İslam'ı anlamak, Türk'ü anlamakla hemen hemen eşit manaya gelir. Ee, yani Türk'ü anlamayan İslam'ı anlayamaz, İslam'ı anlamayan da Türk'ü anlayamaz. Neden İslam'ı anlayamayan Türk'ü anlayamaz? Çünkü Kur'an-ı Kerim nazil olduğu zaman dünyada iki büyük dünyevi otorite vardı. Kisra ve Kayzer. Ve bizim Peygamberimiz Resul-i Ekrem Hendek Savaşı sırasında kazmalar toprağa inerken şunu söyledi. Her inen kazmanın Kisra'nın, Kayzer'in sarayına indiğini görüyorum. Hendek Savaşı bu. Kisra, Kayzer, yani anladın mı? Yani e, Türk olmakla Müslüman olmak arasında doğrudan doğruya siyasi zihin, siyasi şuur bakımından bir mütekabiliyet var. Medeniyetin e, doğuşu bir şekilde e, Türk'ün yaşama alanını yok etmeye dönük çabaların bir uzantısıdır. Batı medeniyetinin doğuşu Türk'ün yaşama alanını yok etmek üzere e, hevesle yapılan şeyler. Bugün bütün o e, efendim e, Rönesans'tı, yok e, aydınlanma çağıydı, bilmem ne, bütün bunlar doğrudan doğruya Türk'le alakalı şeylerdir. Birinci adım on üçüncü asırda Türklerin Küçük Asya'yı vatan edinmeleri. Diyar-ı Rum, Darül İslam olduktan sonra ne oldu biliyor musunuz dünyada? Kafirler kendilerine bir diyar seçmek zorunda kaldılar. Yani e, Haçlı Seferlerinin gene Türkler eliyle başarısızlığa uğratılması onların Avrupa'da bir yaşama alanı aramalarına sebep oldu. Ee, ve bu böyle bir hadise. Ee, bunu tabii akademik olarak da efendim e, sanat dallarıyla da e, yansıtmak, örneklendirmek mümkün.